Ninja Traders. Tek platform, sonsuz imkanlar.
Herkese selamlar. OKX Türkiye'nin katkılarıyla hazırladığımız haftanın ilk piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bitcoin uzun süredir aynı range içerisinde hareketlerini sürdürmeye devam ediyordu. Bunun dışında fiyat son düşüşünü yaşamasının ardından 3 Şubat'la 24 Şubat arasında gene yaklaşık bir aylık bir periyotta, 20 günlük bir periyotta range'e bağlamıştı. Kendi iç yapısının içerisinde bir range daha oluşturmuştu ve bu bölgede sürekli gitgeller yapıyordu. Altcoin'lerde işte hep anlattığım range yapılarını trade edenler için güzel fırsatlar oldu şeklinde. Hani bu bölgeyi, bu süreci iyi değerlendirenler gerçekten güzel karlılıklar yakaladı. Onun dışında tabii ki bu bölgeler belli bir aralıkta fiyat hareketleri ilerlediğinde birçok kişi hani bu alanlarda para kaybeder. Para kaybetmesinin sebebi de market gidiyor alayım range'in low noktasına geldiğinde, yani desteğe geldiğinde bir tepki alıyor. Fiyat ortalara geldiğinde, yani alım bölgesinden bir tık uzaklaştığında, stopu da uzaklaştığında ya market yürüyecek galiba bu sefer veya bir iki tane haber geliyor. Market bu sefer yürüyecek galiba psikolojisiyle alıp sonrasında en ufak bir geri çekilmede stop olup, yani bu şekilde genel anlamda insanların hani belli bir kısmın para kazandığı, belli bir kısmında psikolojisini ve cüzdanını erittiği bir dönemi geride bıraktık. Bu cümleyi bıraktık derken ki amacım ve sebebi şu. Hatırlayanlar olacaktır. Hatta ben bu sabah bu 95 bin dolar seviyesinin kaybedilmesiyle beraber Discord'da bir güncelleme analizi paylaştım. Bu analizi şimdi bizim hem Discord'daki üyelerimiz de videoyu izleyecektir. Hem bu analizin bir böyle sesli versiyonu olmuş olsun, hem de Discord'da olmayıp işte sadece videodan takip eden arkadaşlarımız için de bir güncelleme olsun isterim. Şimdi öncelikle bu süreçte neler yaşandı ve hangi yapıları biz takip ettik, değerlendirmeye çalıştık. Bunlarla alakalı şöyle hızlıca bir bahsetmeye çalışayım. Fiyat şu görmüş olduğunuz 89 bin dolar seviyelerin atmış olduğu fitil sonrası hızlı bir toparlanma yaşadı. Fiyat bu bölgeye fitil attığında Ethereum'da destek üzerinde kapatmıştı. Fitil atıp destek üstünde kapatmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam 2350 bandı olması lazım ama birazdan Ethereum grafiğinde incelemeye çalışırız. Fiyat bu bölgenin likiditesini aldıktan sonra güzel bir şekilde yükseliş gerçekleştirdi. Yükseldi. Hatta ben hem Twitter üzerinde de paylaştım şu bölgelerde, yanlış hatırlamıyorsam. Şu alan içerisinde gene analizler paylaştım ve güzel de karlılıklar Sağlamaya çalıştık ki şu yükseliş Trump'ın bildiğiniz gibi başkanlık koltuğuna oturmasıyla beraber gelen bir yükselişti. Beklentiyle yükselmişti. Sonuç itibariyle teknik anlamda da baktığımızda fiyat desteğin likiditesini aldı ve yükseldi. Direncin likiditesini almaya kadar gitti. Şu alan içerisinde shortçu bırakmadan shortçuları silkeleyip hatta ATH'tan şurada 108 bin dolarlardan short açanları da silkeleyip bir geri çekilme yaşadı. Hatırlayanlar vardı mutlaka, hani videoları takip eden arkadaşlarımız hatırlayacaktır. Şu alan içerisinde ben şu cümleyi kurduğumu çok net hatırlıyorum. O yüzden söylemek istedim. Çok ciddi pozitif haberler gelmişti ve bu kadar pozitif habere bu fiyat yükselemiyorsa bir sıkıntı vardır şeklinde bir cümle kurmuştum. Sonrasında fiyat geldi. Bu bölgenin de likiditesini alıp bir yükseliş gerçekleştirmiş olsa da sonrasında fiyat tekrardan aşağı doğru geri çekilme yaşadı. Yalan olmasın, bundan tam emin değilim. Hani fiyat şu bölgede miydi yoksa şu alanda mıydı ondan tam emin değilim. Ama benim gene bir analizim vardı. Fiyat gelirse mutlaka benim değerlendireceğim ve kaybetmemesini beklediğim bölge 93.000 ve 91.000 bandı olarak sizlerle paylaşmıştım. Sonrasında fiyat gene şu düşüşün ardından güzel bir toparlanma gerçekleştirdi ve 102.000 dolar seviyelerine kadar gene güzel bir karlılık yakalamamızı sağladı. Şimdi bunu şundan dolayı söylemiyorum. Lütfen kimse yanlış anlamasın. Ben bildim anlamında söylemiyorum. Teknikte neler gördük? Teknik nasıl çalıştı kısmını anlatmaya çalışıyorum. Sonrasında fiyat şu alan içerisinde yataya bağladı. Şu aralıkta bizim için önemli olan şey şuydu. Fiyat range'in içerisine kendini attıktan sonra bakın destek bandı içerisinde fiyat kendine likidite aldı ve tekrardan biz yukarı yönlü bir hareket bekledik. Ardından nasıl bir hareket gerçekleştirdi? Fiyat hani zaten range içerisinde güçsüz bir şekilde ilerlemeye devam ederken fiyat geldi. Bu bölgenin de 94 binde likiditesini alıp yükseldi ve tam olarak 98.600'lerin likiditesini alıp şuradaki düşüşü gerçekleştirdi. Ve bununla alakalı da hani şu alan içerisinde bizim için önemli olan bölge 94.000 kaybedilmemesi lazım diyordum. Fiyat bu bölgeyi korudu ve bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu yükselişte gene hani baktığınız zaman likiditeyi aldığı yerden %6'lık bir yükselişle üst likiditeyi hedeflemiş oldu. Şurası zaten Bybit'in hacklendi muhabbetinin geldiği yerde şu düşüş. Ardından geçtiğimiz haftaki son video olması lazım. 95.000 dolar seviyesi bizim için önemli bir bölgeydi. Neden önemliydi? Videonun şu ana kadarki kısmını izleyip ya tamam her şeyi sen biliyorsun, her boku da söylemiştim gibi düşünmeyin. Gene söylüyorum. Benim bilip bilmem veya benim biliyor olmam hiçbir şey ifade etmiyor. Önemli olan burada nasıl aksiyon aldık, bundan sonrası için nasıl aksiyon alacağız veya bu süreçte nasıl hatalar yaptık, bundan sonraki süreçte nasıl hatalar yapmamamız gerekiyor kısmını anlatmaya çalışıyorum.
Yoksa belki de piyasanın yükseldiği süreçten çok ben şu belirttiğim range içerisinde hareket ettiğimiz alanda daha ciddi paralar kazandım. Kendi cüzdanıma göre. Dışarı para çektim. Dışarı para çektikten sonra ufak bir bakiyem kaldı. Dışarı çektiğim bakiyede gördüğüm oranı tekrardan realize ettiğim. Yani şöyle söyleyeyim. Atıyorum 40 bin dolar civarında bir bakiye dışarı çıkarttım. Sonrasında 3-4 bin dolar bir param kaldı. O 3-4 bin dolar kalan parayı tekrardan 40 bin dolarlara çıkarttım. Onun da belli bir kısmını Futures'tan çekip OKX Türkiye hesabıma attım. Hani orada USDT olarak tutmaya devam ediyorum. Hani bu şekilde bir realizasyon yaptım. Kalanında tabii ki de son 95 bin dolar yani şu alan içerisinde tabii ki de ben de kayıplar verdim. Hani total cüzdanıma baktığım zaman stop olmasıyla beraber pozisyonların %15'lik bir kayıp yaşamış durumdayım. Hani bunu şundan dolayı söylüyorum. Bu yapıları, bu bölgeleri, daha doğrusu önemli alanları beklemek, bu bölgeleri trade etmek %3 olur, %5 olur, %10 olur. Bu marj her zaman değişiyor. İşte majör paritelerde %5 ciddi bir oran. Meme coinlerde %30, %40 karlılık yakalanabiliyor. Hani bunlar tamamen doğru bölgeyi bekleyip bu bölgeden risk almakla alakalı. O yüzden dedim hani birçok kişi range yapılarında ciddi para kaybeder. Ama range yapılarında uygun bölgeyi ve doğru bölgeyi bekleyip pozisyon alırsanız kazanırsınız ki bununla alakalı şimdi hemen gene bir örnek vereceğim. Bitcoin analizini bitirip Ethereum'a geçtiğimizde Ethereum özelinde de söyleyeceğim. Hani Bitcoin'e şu 95 bin dolar seviyesinin likiditesini konuşmuştuk. Bu bölgeden pozisyon alan arkadaşımız %1.8 civarında bir karlılık yakalamış oldu. Bu esnada altcoin'lerde gene güzel bir toparlanma görüldü. İşte Ethereum %8, %9 civarında yükseldi. Diğer altcoin'ler %5, %10 arasında yükseldi. Gene böyle trade eden, alım yapıp fiyat yükseldiğinde kar alan oranın hiçbir önemi yok. Siz %5'te de pozisyonu tamamen kapatabilirsiniz. %3'te de kapatabilirsiniz. Veya %5 yükselip pozisyonu kar alıp stop taşıyarak da pozisyonu tutmaya devam edebilirsiniz. Bu tamamen pozisyon boyutunuz ve ne kadar kazandığınızla alakalı bir durum tabii ki. Ama demek istediğim olay tamamen şu. Doğru bölgeyi beklemek her zaman kazandırır. Ama ortadan işleme girmekse %99 para kaybettirir. Bununla alakalı da Bitcoin'e devam edecek olursak 95 bin dolar seviyesi bizim kaybedilmemesi gereken önemli bölgemizdi. Ben son videoda 95 bin dolar, hatta videonun kapağına da 95 bin dolar kaybedilmemeli tarzında kapak fotoğrafı koymuştuk. 95 bin doların kaybıyla ve hatta bu bölgeye verdiği retestten sonra fiyatın nasıl bir hareket gerçekleştirdiğini görebilirsiniz. Ben bunu dün Discord grubunda da analizini paylaştım. Şimdi insanlar şey diye düşünüyor olabilir. Ya hep long yönlü bakıyorsun, hep long diyorsun. Şuraya gelirse alırım diyorsun. Tamam da destek dirençleri de paylaşıyorum. Mesela Discord'da paylaştım. 95 bin doların önemini vurguladım. Çok hoşuma gitti. Sabah bizim Deep Alpha'daki üyelerimizden bir tanesi etiketleyerek bir mesaj atmış. 95 bin doların kaybıyla beraber bir short pozisyon almış. Baktığınız zaman 94.907 entry'li bir short pozisyon almış ve Bitcoin'de %6'lık bir karlılık yakalamış. Yani bunu benim gelip de şuradan bu bölge kaybedilecek short açın dememe gerek olduğunu düşünmüyorum.
Ki ben zaten videolarımda uzun bir süredir ilk başladığım zamanlar genellikle setup ağırlıklı gidiyordum. Sonrasında hani bunun kimseye faydasının olmayacağını, daha çok bölgeleri anlatmam gerektiğini, biraz daha böyle eğitimvari ilerlemem gerektiğini düşünüp ona yöneldim ve hani tamamen bölgeleri, fiyat hareketlerini, nasıl bir fiyat hareketi gelirse bir sonraki harekette biz nasıl aksiyon almalıyız kısmını anlatmaya çalıştığım video serilerine başladık. Bu noktada da hani bunu fırsata çeviren arkadaşlarımızın olduğunu görmek de kendi adıma mutluluk verici. Ben buradan herhangi bir short pozisyon almadım bu arada. 95 bin dolar hani şu kaybettikten sonra retest verdi. Maç izliyordum. O yüzden çok böyle bakamadım. Maç izlediğimden dolayı da hani şu short pozisyonunu, entry'sini kaçırdım. Ben değerlendiremedim ama dediğim gibi benim değerlendirip değerlendiremememin hiçbir önemi yok. Sonuç itibariyle baktığınızda 95 bin dolar seviyesinin kaybedilmesi ve bu bölgeye verdiği retest sonrasında fiyatın aşağı doğru nasıl aktığını görüyorsunuz. Hani burada tekniğin nasıl doğru çalıştığını, tekniğe doğru baktığınızda nelerin ipuçlarını alabileceğiniz konusundaki bir örnek olmuş olsun. Şimdi muhtemelen hani bu videoyu izleyip de para kaybedip sinirlenen arkadaşlar muhtemelen videonun altına veya videoyu izlerken hani bol bol kulağımı çınlatacaktır. Yani İlla ki yani kimseyi memnun edemiyorsunuz doğal olarak veya insanlar para kaybettiği zaman daha agresif olabiliyor. Ona da tamamen saygı duyuyorum. Ama benim tek amacım kimsenin lafıyla işlem yapmayıp fiyat yapılarını öğrenmeniz konusunda. Ben hiçbir videomda gelip de size bir tane coin şillemedim veya X hesabımda sizlere coin paylaşmadım. Tamamen yaptığım şey, fiyat bunu yaparsa buradan pozisyon alacağım. Fiyat destekten sekti ama burayı kazanamazsa hiçbir şey olmaz şeklinde paylaşımlarım var. Bunun da amacı tamamen kimseyi mağdur etmeyip insanlara hani teknik olarak ne biliyorsam bunu aktarmaya çalışıyorum. Hani benim videoların zaten bütün amacı bu. Neyse lafı fazla uzatmadan gelelim Bitcoin'in güncel bulunmuş olduğu fiyat yapısına, fiyat görünümüne. Şimdi baktığımız zaman bu örneği videoda konuşmuş muyduk? Ondan tam emin değilim, hatırlamıyorum. Discord'da verdiğimi hatırlıyorum ama şey olarak hatırlamıyorum. O yüzden hani bahsetmemişsem kusura bakmayın. Genel olarak baktığımızda fiyat ATH bölgesinde range içerisinde hareketini sürdürüyordu ve şu anda bu önemli desteğini fiyat bakın 1, 2, şunu da sayalım 3, 4, 5. Fiyatın 5 kere destek bulduğu bölge şu an kaybedilmek üzere duruyor. Fiyat günlük kapanışı eğer ki tekrardan bu bölgenin üzerinde yapamazsa bunun muhtemelen gelebileceği en iyi senaryo 85 bin dolar seviyeleri olacaktır. Fiyat gelir. Tabii ki de bu düşüş bitti, yükseliyoruz, uçacağız anlamı taşımaz. Şimdi şunları da temizleyeyim. Kafa karışıklığı olmaması adına. Sadece şöyle range olarak bakalım ve sade ve net bir şekilde ilerleyelim grafik üzerinde. Hem siz de görmüş olursunuz bazı şeyleri.
Şimdi baktığınız zaman fiyat şu güzel bir ivmeyle yükseldi. Her şey mükemmel. ATH bölgesinde bir likidite alımımız var. Kaybedilen şuradaki önemli bir desteğimiz var. Bunlar cepte. Fiyat gelir 85.000 dolarlardan hani şuradan pozisyona dahil olanları silkeleyip bir yükseliş gerçekleştirir. Ama bu yükselişin ardından fiyatın tekrardan range içerisine atmasının hiçbir önemi olmayacaktır. Bu noktada bizim için önemli olan şey bu şekilde bir fiyat hareketi gelmesi ardından bizim takip edeceğimiz ve artık tehlike geçti diyebileceğimiz fiyat yapısı, fiyat hareketi 96.800 97.000 üzerinde yapacağı kapanışlar olur. Fiyat, neden bunu söylüyorum? Bakın, fiyata son şuradaki düşüşü getiren satıcılı bölgemiz burası. Bitcoin bundan sonraki süreçte bu bölgeyi kazanamadığı her senaryoda fiyat yeni dipler yapmaya gelecektir. O yüzden ne işte hep söyledim ben bunu. Kimi dikkat etti, kimi dikkat etmedi bilmiyorum. Veya beni Discord'dan, Twitter'dan veya işte tanıyanlar biliyor. İlla ki bir isim takmamıza gerek yok. Boğaymış, ayıymış, ne bileyim ejderhaymış, dinozormuş, hiçbir önemi yok. Finalde hepimiz para kazanmaya çalışıyoruz. İlk önceliğimiz ise cüzdanımızı korumak. Para kazanmak istiyorsak da buna bir hayvan ismi takmamıza veya bunu işte alıp tutacağım 5x 10x bekleyeceğim gibi bir beklentiye girmeye de gerek yok. Fiyat yapısı bize ne veriyor? Öncelikli olarak bakın gene söylüyorum. Fiyat günlük kapanışı 90.800'ün altında yaptığı senaryoda Bitcoin, tekrardan altını çizerek söyleyeyim, 97.000 üzerinde kapanışlar yapmadığı sürece daha alt bölgelere gelecektir. Yani biz şurada şunu görebiliriz. Fiyat gelir işte 85.000'in likiditesini alır. Ardından şöyle bir yükseliş yapar ve bu yükselişte altcoin'ler belki çok ciddi yükselebilir. Ayrı bir konu. Şu yükselişte birçok kişi döndük, boğa başladı bilmem ne diyebilir. Ama teknik olarak bilin ki Bitcoin bu bölgeyi 97.000 doları kazanamadığı sürece tekrardan gelip yeni dip yapmak ister, isteyecektir de. Bunu tekrardan vurgulamak, bahsetmek istedim. Hani önemli bir yapı, önemli bir fiyat hareketi ve önemli bir bölge şu anki güncel görünümde kaybedilmiş görünüyor. O yüzden mesela ben şu anki düşüşte herhangi bir pozisyon almadım. Önemli bir bölge kaybedildi. Burada bir saatlik böyle şöyle saatliği alayım. Hatta futures paritesini açayım. Önemli bir bölge kaybedildi. Fiyat gelip buralarda şöyle oyalanıp şöyle bir hareketin ardından tekrardan alt bölgelere RSI'nin de rahatlatmasıyla beraber bir düşüş verebilir. Bu noktada eğer ki biz döndük dememiz için, yani döndük diyebilmemiz adına bizim takip etmemiz gereken 92.400 diyeyim. 92.400 üzerinde saatlik kapanış yapmamız gerekiyor ki Bitcoin'in kısa zaman dilimi içerisindeki ilk dönüşünü verdiğini konuşmamız gerekir. Şimdi Bitcoin gelir, tam olarak şu bahsettiğim fiyat hareketini yapar. Şunu biraz daha şöyle koyayım. Gelir şuralarda oyalanır. Ardından fiyat 91.700 92.400 bandına geldiğinde bir satış dalgasıyla daha alt destek bölgesine geri çekilmesini verebilir. Veya hiç oralara gelmeden tekrardan bu bölgelerde geri çekilmesini verip alt desteğe gelebilir. Sonuç itibariyle acele etmek veya işte dip tutturmak yerine bu bölgenin, çünkü önemli bir alan kaybedildi. Fiyat baktığımız zaman 18 Kasım'dan 25 Şubat'a kadar, yani nereden baksak 3 aylık bir periyot, 3 aylık bir range yapısı aşağı yönlü kırılmış durumda. O yüzden aceleci olmamak lazım. Birazcık daha ekstra konfirmasyonlar, ekstra dönüş yapıları görmek lazım. Çünkü bu kaybedilen bölgenin ardından biz fiyatın geldi şöyle diyelim. Bu bölge yani 76.000 hatta 73.000 belki 70.000, hani şu aralığa gelip gelmeyeceğini bilemeyiz. Bu bölgelere fiyat gelirse de o noktada artık riskler almaya başlayabiliriz veya ekstra riskler almayı düşünebiliriz. Ama şu anki güncel görünümde çok önemli bir bölge kaybedildi. Bizim bir alt önemli desteğimiz 77.000 ile 70.000 aralığında biz dönüş hareketi, dönüş konfirmasyonları aramaya başlarız. Tabii ki de bu bölgeye gelip işte %12'lik bir bölge. İşte bu altcoin'lerde daha ciddi bir düşüş demek tabii ki. Bu aralık içerisinde dönüş ararız. Belki fiyat gelip günlükte veya haftalıkta tabii ki bu daha net bir yapı olacaktır. Fiyat gelir, şöyle bir tepki alır. İşte sektik gidiyoruz diye insanlar böyle poz alır. Ardından bir fitil atar. Tekrardan yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir. O yüzden konfirmasyon aramamız lazım dedim. Şu sürece kadar altcoin'lerin birçoğu Bitcoin bu range içerisinde hareket ederken all time low'ları gerçekleştirdi. Birçoğu işte mimler, yapay zekalar, diğer projeler, bütün altcoin'ler sadece Bitcoin şu alan içerisindeyken all time low yaptı. Bir de bunun Bitcoin'in düzeltme evresine girdiğini düşünün. O yüzden hiçbir fırsat kaçmış değildir. Hiçbir fırsat kaçacak da değildir. Mutlaka dönüşü gördüğümüzde pozisyonlara atlarız. Gelelim USDT dominans grafiğine. USDT dominans grafiğinde ise 5.25 5.52 bölgesi şu anki güncel yapıda, güncel görünümdeki ilk direncimiz olacaktır. Bu bölge kazanılmadığı sürece üst bölgeleri çok konuşmuyorum ama bu bölge kazanılırsa, bu bölgenin 5.25 5.52 üzerinde kapanış yaparsa 6.50'de bir üst direnci olacaktır ki bu bölge zaten 70.000 dolar seviyelerine denk gelen bir bölge olacağını tahmin ediyorum. O yüzden adım adım takip etmekte gene fayda olacaktır. USDT dominans grafiğini gene hatırlamıyorum. İnşallah konuşmuşuzdur videoda. 4.38 seviyesinde, yani benim Discord'da bununla alakalı analizim var. Fiyatın buradan tepki alabileceğini söylemiştim ve sonrasında bu range yapısını yukarı kırmasıyla beraber de yükselişini sürdürmeye devam ediyor. Bu bölgelerde şöyle bir geri çekilme verip ardından tekrardan yoluna devam edebilir. 5.25 5.50 seviyeleri dediğim gibi hem Bitcoin'in bulunduğu yer hem de USDT dominans bu bölgelerin içine girdiğinde dönüş konfirmasyonları aramaya başlamamız gerekir. İlk değerlendirme veya ilk risk alacaksam ben şu alan içerisinde değerlendirmeyi veya risk almayı tercih ediyorum. Şöyle majör paritelerin güncel görünümlerine bakalım. Hatta ben bunu Deep Alpha Analyzer'a verdim. Şu anki güncel görünümüne baktığımızda fiyat yapmış olduğu son dip sonrası güzel bir yükseliş gerçekleştirmişti. Fakat 2.83 bölgesini kazanamamasıyla beraber tekrardan bir geri çekilme yaşadı. Bu bölge fiyatı birçok kez tutmuş olsa da ve fiyat hala desteğini korumaya başarmış olsa da çok böyle adam akıllı tepki alabilmiş değil. Markette bir düşüş yaşanır. Bitcoin eğer ki 75-70 bandına gelirse 1.54 1.29 seviyesi benim Ripple alacağım bölge olacaktır. Sonic ile alakalı son videomuzda hani bu bölgeleri bahsetmiştim. 0.63 0.60 bandı. Gene bu bölgeleri alarm attım, takip ediyorum. Bu bölgelere gelirse Sonic'te değerlendirmek isterim. Düşüşe bağlı olarak tabii ki de hani buradaki alacağım işlemler stoplu olacaktır. Fakat düşüşe bağlı olarak dominans ekstra bir yükseliş gerçekleştirir. Bir şey olur. Bir alt bölgede hani bu bölgede mutlaka kaçırmak istemeyeceğim, hatta böyle ölüm emri olarak atıp gelirse hani emir attığım bölge olarak da bu seviyeyi paylaşmak isterim. 48-51 bölgesi Sonic'te gerçekten fiyata tepki aldırabilecek güzel ve önemli bir bölge. Bu bölgeye gelirse mutlaka, hatta şöyle bir alarm atıp emir atmak yerine alarm atıp bu bölgeyi de takip etmeyi düşünebilirsiniz. Şöyle Sui'ye bakalım. Sui'de önemli desteğini tekrardan kaybetti. Hani şu range yapısını kaybetmiş durumda. Fiyat tekrardan 2.93 dolar üzerine atmadığı sürece hedefi tekrardan 2.20 2.38 desteği olacaktır ki muhtemelen şu range'i kaybettiğinden dolayı söylüyorum. Geleceği yer ilk destek olarak 2.38 2.20 bölgesi takip edilebilir. Şöyle Ethereum'la devam edelim. Ethereum ise günlükte kaybedilmemesi gereken dediğimiz konuştuğumuz bölge bu seviyeydi. Fakat son videoda hatırlayan arkadaşlarımız olacaktır. Son videomuzda Bitcoin 95.000 doların likiditesini alırsa Ethereum'da bu bölgeye gelir ve buradan tepki alır diye konuşmuştuk. Bu bölgenin kaybıyla beraberse Ethereum'da muhtemelen hani daha alt destekler gelir şeklinde bir yorumda bulunmuştum ve hani baktığınız zaman %8'lik güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Fakat bu yükseliş tamamen likidite alımı olarak kaldı ve fiyat alt bölgelere geri çekilmesini sürdürdü. Şu anki güncel görünüme baktığımızda gelir gelmez tabii ki ayrı bir konu. Onu bilemeyiz ama markette bir düşüş veya düşüş devam edecekse 1777 seviyeleri takip edilebilir. Bunu söylememdeki sebepse şu: Fiyat önemli bölgelerin likiditesini aldı. Likidite almasına rağmen yapmış olduğu yükseliş yeni bir tepe getiremedi ve ardından tekrardan bir düşüş gerçekleştiriyor. Yeni bir dip yapma ihtimalinde şu bölgeler tamamen hedef olacaktır. Bu senaryoda da hani Bitcoin'in 70 bin dolara 75 bin dolara geldiği senaryoda da Ethereum 1777 bölgesi mutlaka gene değerlendirmek isteyeceğim bölgedir. Onun dışında şöyle son olarak da Solana'ya bakalım. Solana ile alakalı çok net konuştuğum bir iki cümle vardı. Fiyat 167 bölgesini kaybederse yapısı, yani şuradaki bullish görünümü tamamen biter. Market yapısı değişir. Bu noktada şu alt likiditeleri hedeflemek için bir tekrardan destek bandına gelebilir şeklinde bir yorumda bulunmuştum. Baktığımız zaman şu an bu beklentimiz gerçekleşmiş durumda. Solana dönüşünde hani bu bölgeler short için fırsat olacaktır. Yükselişin devamı adına ise bu bölgenin tekrardan kazanılması önemli. Şu anki güncel görünümdeki ilk desteği ise 113 dolar olarak takip edilebilir. Solana almayı düşünen arkadaşlarımız varsa eğer hani bu bölge Solana'nın şu anki güncel görünümdeki ilk desteği olacaktır. Son olarak LDO'dan da bahsetmek isterim. Gene bu da benim sabah Deep Alpha'ya verdiğim bir analizdi. Şu anki güncel görünümde 1.24 1.08 seviyesi ilk destek seviyesidir. Fiyat bu bölgenin altında yapacağı kapanışta not olarak da yazdım. 1.08 desteğinin kaybı 0.87 likiditesine götürecektir şeklinde. Gene LDO'da da bu bölgeye alarm atıp likidite alındığını görürseniz gene değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. Belki fiyat gelecek. Şöyle bir bu alan içerisinde oyalanıp ardından içine atıp tekrar devam edecektir. Bunu bilemeyiz ama şu anki güncel görünümde ilk desteği 1.08, 1.08'in kaybıyla beraber de 0.87 bölgesinin altına fiyat bu bölgenin altına gelmek isteyecektir. LDO'nun kaybetmiş olduğu destek önemli bir bölge fakat işte altcoin'lerle alakalı o yüzden çok böyle net ve keskin konuşamıyorum. Çünkü saçma sapan hareketler yapabiliyorlar. Bitcoin bir tık o az önce yani videoda bahsettim ya, supply bölgesine bir retest verebilir diye. O senaryoda LDO veya diğer altcoin'ler belki de şu bölgelere bir yükseliş vereceklerdir. Ama bu bölgeler kazanılamadığı sürece de yeni dipler yapmak isterler. O yüzden hani LDO'da baktığınız zaman kar marjı olarak güzel bir bölge. Fakat hani bu bölgeye gelir anlamında söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Altcoin'de çünkü kestirmesi çok mümkün değil. Genel anlamda kaybetmiş olduğu 1.40 önemli bir bölgeydi. Bu bölgenin içine atarsa diyelim ki fiyat geldi. Bu bölgenin üstüne attı. Kapanışı yaptı. Şu seviyeye kadar bir long pozisyon düşünebilirsiniz ama bu bölgeden gene short fırsatı olarak değerlendirilmesi gerekir. Bitcoin'e baktığımız zaman şöyle son olarak toparlayacak olursak da Bitcoin ile alakalı fiyat 90 bin dolar direncini bile kazanamadı. Şu an bu bölgeye retest vermiş görünüyor. Güncel fiyat hareketinde, güncel yapıda ilk takip edilebilecek böyle elle tutulur destek bandı 85 bin dolar seviyeleri olacaktır. Ama 90 bin doların kaybı gerçekten negatif bir görünüm. Pozisyon almak için aceleci olmamanızı öneririm, tavsiye ederim. USDT dominans grafiğinden de en azından fiyat 5.25 5.52 bölgesine geldiğinde alım yapmayı düşündüğünüz altcoin'ler veya işte Bitcoin'e, Ethereum'a bir bakıp doğru bölgeleri belirleyip ona göre aksiyon alabilirsiniz. Ki beni bilenler bilir. Genelde böyle emirler atıp ana bölgelere emir atıp o bölgelerden çok kazanmışlığım vardır. Çok da severim bu stratejiyi. Ama şu an ben bile emir atmaya korkuyorum. Çünkü bugüne kadar range içerisinde takılan bir Bitcoin vardı. Ama bundan sonraki süreçte Bitcoin'in nereye kadar bir düzeltme vereceğini kestirmek gerçekten güç. Belki de Bitcoin'in yükseliş senaryosu bitti. Artık Bitcoin düzeltme evresine girmiştir. Bununla alakalı da çok böyle aceleci davranmamamız gerektiğini düşünüyorum. Bugünkü videoda bahsedeceklerim bu şekildeydi. Bir sonraki videomuz Perşembe günü. Perşembe günkü videoda görüşene dek herkese güzel, keyifli haftalar.